Minder hakemi ve şimdi düdüğünü çalacak. seksen beş kiloda bronz madalya mücadelesi değerli seyirciler. Ali Özen'den bronz madalya bekliyoruz. yirmi sekiz yaşında, geçen yıl Avrupa dördüncüsü oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde güreşiyor. Grubunda Bulgar ve Slovak rakiplerini yenildi. Daha sonra İngiliz rakibi de mağlup oldu. Bu bir taktik yenilgisiydi. Çünkü eşleşme açısından önem taşıyordu ve en iyi ikinciler arasında, grup ikinciler arasında yer aldı ve şimdi bronz madalya mücadelesi yapıyor. Çeyrek finalde Rumen rakibini yendi ve yarı finalde Kübalı rakibine üç iki mağlup oldu. Ali Özen özellikle yer güreşinde çok etkili. Birleşik Amerikalı Geçev'i yere yatırdığı takdirde yer güreşinden puan çıkartabilir. Güreşimiz tek dalda, oradan bastırıp puan alabilir. Şimdi tam olarak bloke edemedi. Henüz dengesini sağlayamadı. Hemen kontratak yapıyor Birleşik Amerikalı güreşçi. Hemen kontratak yapıyor. Birleşik Amerikalı güreşçi yirmi altı yaşında, dünya yedincisi. Şimdi orada güreş kilitlenmiş durumda ve güreşimiz tek dalmasına rağmen bu avantajı kullanamadı değerli seyirciler. Bu avantajı kullanamadı. Moğol hakem karşılaşmayı şimdi ayakta devam ettirecek. Fevzi Şeker son derece heyecanlı. Doğal olarak heyecanlı çünkü bunun sonunda bir bronz madalya var. Bronz madalya var değerli seyirciler. Güreşimiz bu karşılaşmayı kazandığı takdirde Türkiye'ye üçüncü bronz madalyayı getirecek. seksen beş kiloda bronz madalya mücadelesinde durum hala sıfır sıfır. İkinci devre içindeyiz. Güreşimiz yine tek almak istedi ancak sonuç alamadı. Şimdi Birleşik Amerikalı güreşçiye ihtar gelmesi lazım. Birleşik Amerikalı güreşçiye bakalım ne zaman ihtar kalkacak. Şimdi Birleşik Amerikalı güreşçiye ihtar gelecek ve Ali Özen yer güreşini tercih etti. Şimdi Ali yerde çok etkili. Ali yerde çok etkili. Hemen çırpmaya geçti. Kündeleri de etkili Ali'nin. Çırparsa puan alacak. Çabuk hareket etmesi lazım güreşimizin. Yerde etkili oyunlar yapabilen, artık zaman kaybetmemesi lazım güreşimizin. Yoksa Moğol hakem ayağa kaldıracak. Kündeye kaldırıyor. Atması lazım. Hayır, atamadı, atamadı. Başarılı olamadı. Rakibinin başı yerde kaldı. O yüzden çeviremedi. Artık güreşimizin çok seri hareket etmesi lazım dediğim anda da bu kündeden yararlamadı. Birleşik Amerikalı güreşçinin antrenörü şu anda ekranlarınıza geldi. O da son derece heyecanlı. İlk devrenin bitmesine elli dokuz saniye var güreşçimiz. Birleşik Amerikalı rakibiyle bronz madalya mücadelesinde şimdi sıfır sıfır durumda. sıfır sıfır durumda güreşçimiz.
Şu ana kadar Dünya Şampiyonası'nda bir altın iki bronz kazandık ve Ali Özen'e ihtar geliyor bu kez. Ali Özen'e ihtar geliyor. İhtarlar da önemli. Pasif, pasif güreştiği için ihtar geliyor. Diğer ayağını alıp ayak kilidi yapmak istiyor. Ali Özen'in ayak kilidi vermemesi lazım. Şimdi yakaladı. Ayağını kurtarması lazım. Henüz hayır çeviremedi. Birleşik Amerikalı güreşçi kendi ekseninde döndüğüm dönerken puanı aldı ve Ali Özen puan kaybetti bu ayak kilidiyle. Ayağını kurtarması lazımdı Ali Özen'in ama kurtaramadı. seksen beş kiloda bronz madalya mücadelesini güreşimiz şimdi ilk devreyi iki sıfır yenik bitiriyor. iki sıfır yenik bitiriyor. Kündeyi atsaydı şimdi Ali Özen belki de ilk devrede galip olacak güreşiydi. iki sıfır şu anda ayak kilidi. Bakın iyi direndi ama ayağını kurtaramadı güreşçimiz ve bu ayak kilidinden iki puan kaybetti Ali Özen ve ikinci devreye iki sıfır yenik başlayacak. Geçen yılın Avrupa dördüncüsü güreşçimiz Fevzi Şeker ve İbrahim Akgün antrenörleri artık son taktiklerini verdiler. Ali Özen'in bronz madalya mücadelesinde şimdi daha aktif güreşmesi gerekecek. Boyunduruklarla yakalıyor. Aman orada ayağa kaydı güreşçimizin. Elenselerle Birleşik Amerikalı güreşçiyi açmak istiyor. Tek daldı, oradan çiftleyebilir ama çok uzak. Bir hayli önce atladı. Hemen Birleşik Amerikalı güreşçi boyunduruk vurdu. Ali Özen oradan havalandırıp puan alabilir ama ayağını bırakmaması lazım. Ellerini çözmemesi lazım. Çünkü hemen paradını yap- yapabilir Birleşik Amerikalı güreşçi. Topuk kesiyor, topuk kesiyor Birleşik Amerikalı güreşçi Moğol hakem. Şimdi ayağa kaldıracak. Ayağa kaldırması lazım. Çünkü bir an güreş kilitlendi. İki güreşçinin birbirine karşı oyun yapmaları mümkün değildi. Ve minder amiri Fevzi Şeker'i uyarıyor. Minder kenarında olsun diye. Çünkü Fevzi Şeker şu anda minder kenarında. Ali Özen'in artık oradan atması lazım. Atıyor ve puan. Atıyor ve puan bastırıyor. Oradan Greco-Romen stili bir oyun yapmak istedi. Salto atmak istedi ama bastırdı ve puan aldı. Durum şimdi iki bir oldu. Karşılaşmanın bitmesine bir dakika elli dört saniye var. seksen beş kiloda bronz madalya mücadelesinde Ali Özen durumu iki bir yaptı. Aradaki farkı bire düşürdü değerli seyirciler. bire düşürdü Ali Özen.
Birleşik Amerikalı güreşçiye şu arada bir de ihtar ver-, verdirirse pasiviteden dolayı avantajlı duruma geçebilir. Birleşik Amerikalı güreşçi hemen tek daldı. Oradan bir künde tutuşu var. Hemen paradını yapıyor güreşçimiz. Künde atabilirse ama ayağını kurtarması lazım. Şimdi Birleşik Amerikalı güreşçi avantajlı duruma geçebilir. Güreşçimiz kündeyi yakaladı. Hemen kontrol oyun yaptı güreşçimiz. Kontrol oyun yaptı. Ayağını çıkartabilirse oradan. Yine güreş kilitlenmiş durumda. Kündeyi atabilir. At, at artık. At Ali Özen. Artık fazla bekliyor. Henüz dengeleyemedi. Atarsa puan alabilir. Kündeyi yakaladı. Birazcık dengesini sağlayabilirse Ali öne geçebilir değerli seyirciler. Bir dakika on saniye var. Ali bir türlü atamadı şu kündeyi. Şimdi kritik duruma düştü ve puan veriyor. Olacak şey değil. Ali Özen o kündeyi açsa karşılaşmada öne geçebilecek durum. Üç bir oldu güreşimiz, üç bir yenik durumda. Son elli beş saniye seksen beş kiloda bronz madalya mücadelesinde Ali Özen Birleşik Amerikalı rakibi karşısında üç bir yenik durumda. Seyirciler büyük bir destek veriyorlar Ali Özen'e. Yine güreşimiz oradan bastıracak. Bastır, puan kündeye dönerse atarsa karşılaşmada öne geçebilir değerli seyirciler. Hadi Ali, bir çırpma, üç iki oldu. Çırparsa öne geçebilir. Çırparsa öne geçebilir. Bronz madalya mücadelesi de çabuk artık. Son otuz saniye giriyoruz. Hadi Ali, hakem daha fazla kaldırmasın. Haydi kaldıracak artık hakem. Haydi at artık Ali, at. Atamadı kündeyi, at artık. Bir türlü dengesini sağlayamadı. Zaman Ali'nin aleyhine işliyor. Ali'nin aleyhine işliyor ve minder dışına çıkıyorlar. Son yirmi dört saniye durumu üç iki yaptı. Ah o künde gelseydi Ali Özen çok yoruldu. Kündeyi atsa şimdi galip durumda olacaktı ama bir türlü atamadı Ali kündeyi. Bir türlü atamadı. Şimdi karşılaşma ayakta devam ediyor. Ali ayakta istedi karşılaşmayı, risk edecek. Risk edecek Ali artık ihtar, ihtar kalkıyor, ihtar kalkıyor ve ihtar geliyor Birleşik Amerikalı güreşçiye. Şimdi ihtar gelecek. Son on dokuz saniye, hayat mamat meselesi değerli seyirciler. seksen beş kiloda bronz madalya mücadelesinde mavi mayoyla seyrettiğiniz Ali Özen Birleşik Amerikalı rakibi karşısında üç iki yenik durumda. Güreşçimiz yine ayakta istedi. Çünkü yerde zaman kaybetmek istemiyor. Son şanslar ve puan veriyor. Puan veriyor artık. Umutlarımız hemen hemen söndü. Çünkü ayakta istedi karşılaşmayı Ali Özen ve böylece Birleşik Amerikalı güreşçi bastırıp puanı aldı ve bronz madalya şansı gitti değerli seyirciler. Sadece dört saniye var. Ali hep bunu yarı finalde de yaptı. Yarı finalde de yaptı değerli seyirciler. Kübalı rakibine üç iki yenildi aynı şekilde, artık karşılaşma bitiyor ve dünya dördüncüsü oluyor güreşçimiz Ali Özen. Güreşçimiz Ali Özen dünya dördüncüsü oluyor.
Madalya ayağına kadar gelmişti ama bir türlü o iki kündeyi atamadı güreşçimiz. Atsaydı şimdi bronz madalya olacaktı ve Birleşik Amerikalı güreşçi şu anda ekranlarınıza geliyor. Bronz madalyanın sahibi oluyor.